Merhaba sevgili Başak ve yükselen Başaklar, haftalık tarot rehberinize hoş geldiniz. Bu hafta önümüzde ilginç bir yolculuk var, böyle kişisel bir keşif yolculuğu ve ben de bu yolda size ışık tutmak için buradayım. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu haftanın ana teması daha en başından kendini o kadar net gösteriyor ki, önünüzde iki farklı yol var ve sizden beklenen tek şey bilgece bir seçim yapmak. Ama bu öyle alelade bir karar değil, inanın bana, geleceğinizi şekillendirecek cinsten bir dönüm noktası. Evet, yolculuğumuzun ilk durağı sisli bir patika. Yani ne demek bu? Haftaya biraz belirsizlik hissiyle önümüzü tam göremeden başlıyoruz. Ama endişelenmeyin. Çünkü bu sisin ardında aslında çok büyük potansiyeller ve gizli lütuflar saklı. Ve bakın, haftanın genel enerjisini yöneten kart da bunu doğruluyor. Ay kartı. Ay kartı bize der ki, korkularına kapılma. Şu an sezgilerin o kadar güçlü ki, iç sesin senin en güvenilir pusulan. Çünkü sen görmesen bile evren perde arkasında senin iyiliğin için harıl harıl çalışıyor. İşte geldik yolculuğun kalbine, o kritik yol ayrımına. Bu haftanın en büyük meydan okuması olacak. Çünkü tamamen zıt iki yaklaşım arasında çok önemli bir karar vermen gerekecek. İşte o iki yol karşınızda. Bir tarafta değnek şövalyesinin o ateşli, sabırsız enerjisi var. Hani hemen yapalım, bir an önce olsun bitsin diyen, biraz da kaçıp gitmek isteyen bir taraf. Diğer yanda ise sizin de öz kartınız olan Ermiş'in o sakin bilge enerjisi var. O da diyor ki, dur bakalım, yavaşla, bir düşün, kendi içine dön ve ışığını bul. İşte bütün mesele bu ikisi arasında doğru dengeyi kurmak. Ermiş'in tavsiyesi o kadar net, o kadar basit ki sadece üç kelime. Dur, yavaşla, içine dön. O anlık aceleci dürtüye direnin. Hemen harekete geçme isteğini bir kenara bırakın. Çünkü aradığınız tüm cevaplar zaten sizin içinizde, kendi bilgeliğinizde saklı. Peki, tamam da bu seçim gerçekten ne ile ilgili? Yani sadece basit bir evet hayır kararı mı bu? Asla değil. Bunun çok daha derin bir anlamı var ve bu anlam doğrudan sizin kişisel mutluluğunuzla, içsel tatmininizle bağlantılı. İşin özü şu ki bu seçim sizin uzun vadedeki mutluluğunuzla ilgili. Kupa dokuzlusunun o dilek kartının vaat ettiği gerçek doyuma ulaşmakla ilgili. Ya da değnek ikilisi gibi geleceğiniz için net bir rota çizmekle ilgili. Belki bir ilişkinizde yepyeni, bilinmez bir yola girmek ya da sadece kendiniz için iyileşmeyi ve büyümeyi seçmek. Neyse ki o başlangıçtaki sis dağılmaya başlıyor. Artık meydan okuma aşamasından çıkıp o beklenen aydınlanma anına doğru ilerliyoruz. Ufukta bir rehber ışık belirmeye başlıyor.
Tam o belirsizliğin ortasında en çok ihtiyaç duyduğunuz anda bir şey oluyor. Puf, o sis bir anda dağılıyor. İşte bu an, Kılıç Ası'nın sahneye çıktığı andır. Bu kart, zihninizde çakan bir şimşek gibidir. Bütün o kafa karışıklığını tek bir hamlede kesip atar ve size aha işte bu, doğru yol bu dedirten o inanılmaz netlik anını yaşatır. Ve bilmeniz gereken çok önemli bir şey daha var. Bu aydınlanmayı tek başınıza yaşamıyorsunuz. Size bu netliği getiren, arkanızda duran manevi bir destek, ilahi bir rehberlik var. Bu rehberlik Başmelek Mikail'den geliyor. Mesajı çok açık. Bu süreçte sizinle birlikte aktif olarak çalışıyor. Sizden tek istediği ise kalbinizi açmanız. Kendinize ve başkalarına karşı yargılayıcı olmayı bırakıp sadece sevginin iyileştirici gücüne izin vermeniz. Ve şimdi yolculuğun zirvesindeyiz. O bilgece seçimi yaptıktan sonra sizi ne bekliyor? İşte o muhteşem yeni ufka bakma zamanı. İlk müjde kader çarkından geliyor. Bu kart hayatınızda kadersel bir dönüm noktasını işaret eder. Artık şans sizden yana dönüyor ve her şey tam olması gerektiği zamanda, tam olması gerektiği şekliyle sizin lehinize işlemeye başlıyor. Ama olay sadece bir dönüm noktası değil, aynı zamanda bir mezuniyet. Dünya kartı büyük bir yaşam döngüsünü başarıyla tamamladığınızı müjdeliyor. Artık bir üst seviyeye geçiyorsunuz, yepyeni bir bölüme başlıyorsunuz. Bu tam bir zafer anı. Harika! Şimdi tüm bu derin bilgileri alalım ve hafta boyunca elinizin altında olacak pratik araçlara dönüştürelim. İşte sizin bu haftaki yolcu alet çantanız. Haftanın özeti aslında çok basit. Dört adımlık bir rehber. bir. Sezgilerine güven, onlar seni yanıltmaz. iki. Sakın acele etme. üç. Cevapları dışarıda arama, kendi içine dön. Ve dört. Sabırlı ol. O beklediğin netlik anı mutlaka gelecek. Bu hafta kendinize sürekli hatırlatmanız gereken sihirli cümle ise şu. Benim başarım kaçınılmaz. Bunu sadece söylemeyin, bunu hissedin, buna tüm kalbinizle inanın. Son bir pratik araç daha. Bu haftanın enerjileriyle mükemmel uyum sağlayan florit kristali. Bu taş zihinsel netlik verir, sezgiyle mantığı dengeler ve o sisli yoldaki korkuyu yatıştırır. Karar vermeden önce birkaç dakika alnınızda tutabilir ya da sadece masanızda bulundurarak bile enerjisinden faydalanabilirsiniz. Ve sizi tek boynuzlu atın o sihirli ruhundan ilham alan bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Önünüzde sonsuz olasılıklar uzanıyor. Peki siz hayat kitabınızda yazmayı seçeceğiniz o yeni, o efsanevi bölümü nasıl şekillendireceksiniz? Unutmayın, kalem sizin elinizde.